Kavak Cezaevi yerleşkesinde bulunan Çocuk Kapalı Ceza İnfaz Kurumu içerisinde Sanat Sokağı açıldı. Mahkum çocukların sanatla iyileşmesini, ıslah edilmesini amaçlayan proje ile cezaevi içerisinde el sanatları, resim gibi birçok farklı atölyelerin bulunduğu koridor, 19 Mayıs Üniversitesi Görsel Sanatları Topluluğu'nun resim bölümü öğrencileriyle mahkum çocukların işbirliğiyle rengarenk hale getirildi. Sebahattin Ali, Mehmet Akif Ersoy, Neşet Ertaş gibi sanatçıların resmedildiği duvarlar beğeni topladı. Sanat Sokağı ismi verilen bölümün açılışı törenle yapıldı. Açılışta konuşan Samsun Cumhuriyet Başsavcısı Mehmet Sabri Kılıç ve 19 Mayıs Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Yavuz Ünal şunları söyledi.
Buradaki hocalarımıza, öğretmenlerimize 19 Mayıs Üniversitemizin çok kıymetli öğretim görevlileri de çok ciddi bir destek vermekte. İnşallah bu çocuklarımız suç işlese de, suça sürüklense de bizim çocuklarımız. Bunları yeniden topluma kazandırıp, ıslah edip ondan sonra dışarı göndermek zorundayız. Burası bir ceza evinden ziyade bir eğitim yuvası. Çocuklarımızı burada inşallah ıslah edip, eğitip, yeniden topluma kazandırıp evlerine gönderiyoruz.
Böyle bir programı icra etmesi, böyle bir programı kurgulaması ve sonuçta da bir takdim, hediye ödül takdim töreninde bir arada bulunmaktan son derece mutluyuz. Ben cezaevi çalışanlara, bu programa bir şekilde katkı sağlayan bütün arkadaşlarıma içten samimi duygularımla teşekkür ediyorum.
Destekten ötürü.
Sayın Başsavcım, Sayın Rektörüm alıyorum.